Kitap veya dergi okumak, herhangi bir yayını okumak benim için e, hayatın parçası. Yani o eylemi nerede yaptım, nasıl yaptım, daha çok eğlence anında mı yapıyorum yoksa bir ihtiyaç anında mı bir şeyler yapıyorum, ona bağlı olarak aslında kitabı veya dergileri karıştırmaya devam ediyorum.
Önemli olan kitabın içeriğidir. İçerisindeki puntolardır bizim için. Fikirlerimizdir. Yazarın size aktarmak istediği bir düşüncedir. Ve e, hayaller asla kağıttan yapılmamıştır. Aslına bakarsanız yayıncılığın yeniden doğduğu bir zamana gidiyoruz hep beraber.
İnternetin yaşam tarzı haline gelmeye başlamasıyla birlikte tabletler buna karşılık verdiler. Bizim için kitaplarla dönüşmesi niye zordu bilgisayarların daha önce? Çünkü bir, ekranları bunun için uygun değildi ve hafiflik, her yere taşıyabilmek çok önemli hale geliyor.
Yanınızda yüz yüz elli kitabı birlikte götürebilir misiniz? Hayır. Ama Samsung Galaxy Tab on nokta bir ile bu çok kolay. Hem okuma deneyimi, hem oyun deneyimi, hem de hayatın içindeki erişim, yani sosyal ağlarımıza erişim yeniden tanımlanıyor bu cihazlarla.
Eğer paylaşmak isterseniz herhangi bir şeyi, kitabın üstündeki bir yazıyı, bir paragrafı, bir özel sayfayı, bunların hepsini sosyal ağlarda paylaşma imkanınız var. Twitter'dan, Facebook'tan veya bunları alıp internet sitesinde bir şeyi aramak mı istiyorsunuz? Oradan herhangi bir kelimeyi, bilmediğiniz herhangi bir şey olabilir. Onu alıp aramanız da mümkün.
Ergonomik olması, hafifliği, süreli ve süresiz yayınlara erişim imkanı benim bu cihazı kullanmamdaki en büyük etken. Dolayısıyla eKitap deneyimi Galaxy Tab on nokta bir inç ile birlikte farklı bir yere doğru gidiyor. Elinize aldığınız cihaz sadece kitap okumak için değil. Yani kitaptan sıkıldınız başka bir şeye, internette surf yapmaya ya da uygulama marketi üzerinden bir oyun oynamaya. Hayatın her alanına dokunan bir cihaz var karşımızda.
Kitap artık bildiğimiz iki yüz sayfa kağıdın bir araya geldiği form grafiğini kaybediyor. En temel açıklaması bu.